Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere tamir ettiğim çeşme kartuşunu göstereceğim. Bu video bu kartuşun kısa videosudur. Gördüğünüz gibi tamir ettim, çalışıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu dipten kırılmıştı. Ben buraya e, bakır bir buçukluk tesisat kavası yaptım içine. Zaten burası delikti. Hazır. Arkadaşlar. Japonla yapıştırdım bunu. Şuradaki dibinden kopmuştu gördüğünüz gibi. Koptuğu yer şu alt parça. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şu parlayan yerler Japon arkadaşlar. Ee, bir de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kartuş çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de böyle kapanıyor. Bu videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler, hayırlı geceler.